Partiler yerel seçim hazırlığında, C H P'de aday belirleme süreci istifalı da olsa sürüyor. Özgür Özel, yapay zekanın adayları var diyerek aday belirleme sürecinde yapay zeka teknolojisinden yararlandıklarını açıkladı. Türkiye otuz bir Mart'ta mahalli idareler seçimleri için sandık başına gidecek. Partiler bu kapsamda hazırlıklarını sürdürüyor. Seçimlerde yarışacak adaylar tek tek belirleniyor. Cumhur İttifakı hazırlıklara son sürat devam ederken C H P'de adeta kaos yaşanıyor. Partide istifaların ardı arkası kesilmiyor. Birçok isim aday gösterilmedikleri gerekçesiyle partiye baş kaldırdı ve istifa etti. Bunun yanı sıra İYİ Parti'ye geçen bazı isimler de oldu. Konuyla ilgili tartışmaların sürdüğü C H P'de Özgür Özel'den aday belirleme çalışmaları ile ilgili dikkat çeken bir açıklama geldi. C H P Genel Başkanı Özel, on dört Aralık'ta başlayan ve büyük oranda tamamlanan aday belirleme mesaisinde toplam on altı anket firmasıyla çalıştıklarını söyledi. Özel, çalışılan şirketlerden yapay zeka teknolojisini kullanan sekiz şirkete ağırlık verildiğini kaydetti. C H P lideri Özel, yapay zekanın adayları var diyerek yapay zeka teknolojisinin aday belirleme sürecinde nasıl kullanıldığını anlattı. Özgür Özel, mesela beş yüzüncü ankette, ankette sorulmayan bir ismi çok fazla telaffuz edildiği için anketi kesip bu ismi ankette sormak ister misiniz diye soruyor yapay zeka ve ankette eklettiğimiz bu kişi ankette birinci çıkabiliyor. Bizim yolladığımız link üzerinden telefonla uygulama yapıyorlar şirketler. Biz dijital olarak dinliyor ve yedekliyoruz görüşmeyi. Yapay zeka denetimi var burada. Dijital dinleme olduğu için aynı anda yüz kişi bir ili arıyor. Onların birbirinden haberi yok ama ankette aday bile olmadığı halde bir isim telaffuz edilirse çok yoğun olarak bunu yapay zeka yakalıyor. Bu ismi ankete koyup koymamayı teklif ediyor. Koyunca da ondan önceki aradıklarına da o eklenen ismi tekrar sormak için arıyorlar ifadelerini kullandı. Özel, ankette olmadığı halde yapay zekanın yakaladığı bir ismi ankete eklediklerini ve o ismin anketten birinci çıktığını belirtti.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel.
Öte yandan Özgür Özel toplantının ardından gazetecilerin Tunç Soyer'le ilgili sorusunu da yanıtladı. Objektif kriterler uyguladıklarını belirten Özel, İzmir seçmeninin beklentileri yüksek, notu kıttır dedi.
Tunç Başkanımızı seviyoruz. Objektif kriterler uyguladık. İzmir seçmeninin haklı olarak beklentileri yüksek, notu da kıttır. İzmir seçmeni, biz bunu Sayın Başkan'la da konuştuk. İzmir'de çok daha yüksek beklentilere sahip. İzmirlilerin bir yenileşme, bir gençleşme, bir dinamizm ve yaptığımız bütün profil araştırmalarında İzmir'in birçok ilçesinde İzmir'e Kadın eli değmesini, Cumhuriyet kadınlarının elinin değmesine yönelik talep vardı. O yüzdendir ki dokuz kadın listede. Bu bir kadın devrimidir. Adaylık sürecinde randevu isteyen herkesle görüştük. Tunç Bey'le üç kez görüştük. Hiç görüşmediğimizde iki kez görüştük. Sonrasında da bundan sonra da görüşmeye devam edeceğiz. Hatta bazı arkadaşlarımıza görevler verdik. Bu görevleri kabul eden arkadaşlarımız var. Biraz düşünmek istiyorum diyen arkadaşlarımız var. Bundan sonraki süreçte bu arkadaşlarımızın birikimlerinden, deneyimlerinden istifade edeceğiz.